Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugün İzmir'in güzel tatil beldelerinden Alaçatı hakkında yeni bilgiler öğrenmeye ne dersiniz? Arkadaşlar, Alaçatı bildiğiniz gibi aslında dünya çapında turistik olarak çok üne sahip popüler bir nokta. Fakat sadece bu özelliğiyle değil, başka iki özelliği daha öne çıkıyor ve bunlardan bir tanesi dünyanın en iyi sörf noktalarından bir tanesi olması. Çünkü rüzgar sörfünün yapılabilmesi için güzel, sığ ve tertemiz bir suya sahip ve bununla ilgili şöyle bir cümle kurabiliriz. Alaçatı is nominated by Windsurfing Magazines as the best spot due to having shallow water. Bakın, sadece bu kadar değil. Alaçatı aynı zamanda ot festivaliyle de çok ünlüdür ve sadece Ege bölgesinde yetişen özel otların sergilendiği, o özel otlardan yemeklerin yapıldığı, salataların yapıldığı muhteşem bir ot festivaline sahip ve sadece Ege bölgesinde yetiştiği için bu ünlü otlardan da belki muhtemelen haberiniz yoktur. Hemen sizler için 3-5 tanesini saymak istiyorum. 1. Şevketi Bostan, 2. Radika, 3. Arap saçı, 4. Isırgan, 5. Kuzu kulağı gibi böyle daha sıralayabileceğimiz bir sürü güzel otu her sene yapılan Alaçatı Ot Festivali'nde çok rahatlıkla bulabilir ve tadına bakabilirsiniz. Hoşçakalın.